Dostlar yeni bölümden merhaba, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Sesim hala bozuk arkadaşlar. Maçtan dolayı bağırdık ve sesim hala gelmedi. İki videodan beri yok. Dostlar bugün şöyle bir hedef koydum kendime. Bu bölümde girdiğim bütün jotunları satacağım. Ve şuraya bir tane sayaç bırakıyorum dostlar. Ya şuraya ya şuraya, ikisinden birini arkadaşlar. Bakalım bu bölümde kaç tane jotun gireceğiz. Onun sayacını dostlar buraya bıraktım. Hadi videoya geçelim. İyi seyirler dilerim. Arkadaşlar bu jotun on sandık atmıyor galiba ya. Atmıyor galiba, atmıyor. Yani gene sekiz attı. Bilin bakayım en az kim attı arkadaşlar? Tabii ki biz attık. Ne yazık ki bir tane jotun aldık. Yani kötü başladık ama olsun. Sayaç bir. Neyse arkadaşlar, en azından on bir tane bagjanımı atmıştı, onu unutmuşuz. Şöyle kardeşimiz dört atmış. En azından üç tane bagjanımı aldık. Hemen gidelim bunları pazara koyalım. Bir de hatırlarsanız geçen bölümden bir tane Zodiac kılıç almıştık arkadaşlar. beş efsun yapmıştık. dört won kırk beş eme satılmış. sekiz won paramız oldu arkadaşlar. iki won da ben arkadaşa dün borç vermiştim. on won paramız oldu. Gayet güzel. Şunu da dostlar yirmi won'a kurdum. Bakalım bu giderse çok tatlı bir kazanç elde etmiş olacağız. yedi won'a aldık bunu. Yani bu gider. on beş won'a gider. on dört won'a gider. Yani bundan nereden baksanız bir yüzde yüz kazanç sağladık her türlü. E tabi kuşağımı sattım bunu almak için. Şimdi bir kuşak bakayım. Bir yandan da E T P yapalım. Öyle devam edelim dostlar. Gelsin gelişmeler. Gelsin gelişmeler. Bu bölüm sıfır kumar. sıfır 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 kumar. Devam edelim. Şöyle bagjalar on altı yedi yüz elli beş. Jotunlar otuz sekiz beş yüz. Gün geçmiyor ki serverımızda Jotun'un fiyatı artmasın. Böyle bir böyle bir şey yok. Böyle bir Jotun sandığı yok maşallah. Artsın artsın arkadaşlar. Zentek yapabildiğimiz boss Jotun, o yüzden Jotun atsın. iki. ikiye geldik. iki. iki. Bugünkü iki arkadaşlar. Bakalım Jotun farmından bir günde kaç won para kasabileceğiz. İlkinden Jotun sandığını ne yazık ki az almıştık arkadaşlar ama bakalım bu sefer umarım tam alabiliriz. Hemen bir kesip geleyim. ikiyi de kestik arkadaşlar. Şöyle tam sandık aldık bu sefer, güzel oldu. Hemen şunları da pazara koyalım, gelelim. Evet arkadaşlar otuz yedi M altı yüz K, bu da arkadaşlar on altı M üç yüz K'ya şöyle kurduk. İlkinin de parasını alalım. Zaten ben aşağıya gördüğünüz gibi şu aşağıya da şu aşağı yazdım. iki kestik. bir won seksen M'e yakın bir para kastık. Bir yandan da E T P yapmaya devam ediyorum. Evet canlar, şöyle yeni kılıcımız hayırlısı olsun. yedi won yetmiş beş M. Birazcık fazla gibi gelebilir ama inanın dostlar değil. Zaten dün gördüğünüz ben değişmekleri arkadaşlar dört buçuk won'a sattım. Bununla beraber şimdi ne oldu? Ortalamamız iki düştü ama şeytanımız artı attı. Derecemiz on yükseldi. Zekamız sekiz geldi arkadaşlar. Zaten bakın zekadan bile şöyle söyleyeyim altı yüz otuz şu anda güç veriyor arkadaşlar. Bunu taktığımız zaman altı yüz altmış otuz S T R zaten sekiz Z K'dan geliyor arkadaşlar. Güzel. Bunu da şu anda daha pahalıya satarız hem. Hemen bir şunu artı basmasını çalışalım bakalım geçebileceğiz mi? Bakalım yüz M paramız var ama zor gibi gözüküyor. Deneyelim. Çarlarımızın E T P'lerini dostlar bitirdik. iki günlük bitirdik. kırk tane aldık. Tamı tamına şöyle bir manzara ile karşınızdayız. Güzel bir manzara. Güzel bir manzara. on x'ten başlayalım. bir de bir dedik on x'le. Şöyle bir de yeşime bir de bir.
Ne yazık ki diyemedik. Safir diyemedik. Olsun, bizim için önemli olan yer burası. Yapma. Bunu yapma. Elması ver. Yapma bak, işte bu çok kötü bir senaryo dostlar. Bu çok kötü bir senaryo. Bak burada emek yatıyor. Gözünü seveyim ver. Of, çok güzel oldu. Çok güzel oldu çünkü hiç paramız yoktu. Bir tane yakut aldık. Bir tane de on x aldık arkadaşlar. Gene hiç yoktan iyi. iki günlük farmdan gelen arkadaşlar. Yani tam iki günlük değil tabi. Altyapı falan da arkadaşlar oluyor. Yani bunlar kalıyor. Mesela burada kaldı yani. Bayağı bir kaldı. Ama güzel. Nereden baksanız bir dört won'a yakın bir para kazandık. Tertemiz oldu. Evet canlar, yakutlar üç won kırk üç M. Elmas geçmedi. Elmaslar da bir won seksen M'lermiş. Ah elmas geçedi bak. Mesela bir tane yeşim denedik. bir won yeşimler arkadaşlar. bir won bir buçuk bir iki nokta seksen won buradan kaçırdık. Sanırsam bir tane safir denedik arkadaşlar. Safirlerde elli M. Ne oldu? üç won diyelim en kötü ihtimalle. Ezen üç won da yakuttan geldi. altı won. on x arkadaşlar altmış M. Yani altı won altmış M'den dört won aldık. Allah bereket versin bence. on, yani yakutun geçmesi yeterli. Diğer hepsi yanabilir. Yakut'la elmasın geçtiği senaryoların hepsine okeyiz. Bu şekilde olduğu gibi hemen şunu şöyle pazarımıza kuralım. Hacım ben dellenmek istemiyorum ama bu oyun beni çıldırtıyor. Diyeceksiniz ki ne oldu Emre kardeşim, bak sesin gitmiş, sinirlenme, sakin ol. Arkadaşlar olamam, nasıl olayım bak. on beş won Allah'a çok şükür paramızı kazanmışız. Dün yedi won almıştık. on beş won'u bugün sattık. Bak şimdi bugün ben ne yaptım? Gittim E T P yaptım. E T P çarlarıma gittim, zaman ayırdım, vakit ayırdım, topladım, geldim, tekrar gittim E T P aldım, ikinci E T P yaptık. An ya antik ya antik yakut bastık, bak sinirlendim. Tamam, hepsini yaptık. Sonra gittim bak yeşil potu koydum, hepsini, bütün ne var ne yok üzerimde bütün hepsini arkadaşlar pazara kurdum. Jotun sandıklarının parası vardı bir won, onları aldım. beş won'a bir silah altı artı olmaz mı ya şu silah? Artı altı olmadı. Olmadı. Olmadı babacım ya. Bak olmadı yani. Hadi diyorum, hadi bak sizi yormayayım diyorum. Sandıklarla filan. Neyse çok da sinirlenmeyeceğim. Güzel silah aldık. Güzel bir silahımız var. Şunu artı altı deneyeceğim. Gözünü sevdiğimin oyunu. Geçsin artık. Şuradan bir arkadaşlar üç won bozacağım. Yani beş won gitti size, yemin ederim bak beş won gitti. Zaten görüyorsunuz yani yakut yok. Yakuttan zaten üç buçuk won para geldi. E on x gitti dört won. E bir won da bende vardı. Belki daha da fazla gitmiş olabilir yani. Bakın isterseniz bir iki, bir iki saniye geri kaydırın videoyu bakın. Şöyle dört won bozduracağım. Artık dellendim yani bak dellendim. Neyse ki on beş won para kazandık. O güzel oldu. Şimdi birazcık ne yapacağım? Ay ışığı açacağım. Ay ışıklarını sizinle beraber alayım. Hem de birazcık arkadaşlar videonun süresi uzasın. Bu ne böyle videolar kısa geliyor diyorsunuz sonra. Sonra geldik şimdi ben ay ışıklarını alayım. Burayı da çok uzatmayayım. Ay ışığını açarken sizinle görüşelim ya da alırken. Şimdi şöyle geldik. Yüzde ay ışığı arkadaşlar doksan sekiz M üç M var. Şöyle ellilisi kırk sekiz M. Bundan da dört M kazanmış. Aa, aynı paraya geliyormuş. Şu yüzlüyü alayım. Şu yüzlüyü bak. yüz M'den kafadan gitti. yüz M kafadan gitti. Zen fasulyesi yok üstümde. Büyülü bakır yok hiç. Büyülü bakır yok. Kutsama kağıdı yok. Bakalım ne kadar zarar olacak. Bir açayım ben hemen geleyim. Aynen büyülü bakır ver. Parça ver. Zen fasulyesi ver. Güzel kutsama ver. Hemen geliyor. Ona avradını çok güzel zen fasulyesi attı. otuz altı M. Oh oh çok iyi. Zen fasulyesi dokuz tane attı. Kafayı yersin. altı tane kutsama kağıdı arkadaşlar. iki M'den on iki M altı tane parçayı da arkadaşlar on iki M'den saysak ki daha fazla yapar. Büyülü bakırımızı da aldık. E bunun yanı sıra da artık işte bu kritiklerde demircilerde hepsi kazanç, kazança geçtik. Güzel oldu. İyi, bu yüz M, bu yüz M'lik bizi kurtardı. Şimdi ben şunları bir çevireyim. Sizinle beraber basayım bakayım, artı altı belki sizin şansınız olur. Canlarım benim. Hadi bakalım basayım geleyim. Evet kankalar, parça atacağım. Direkt parça atacağım. Bakayım var mı? yüz yirmi tane şeyimiz var. Kırmızı zodyak sandukamız var. Yani iki yüz üstü arkadaşlar. Bivon gözünü seveyim oyun, ben para kasamıyorum ya. Artı beş. Allah aşkına tek de artı altıyı ver ya. Oh be ulan be, şükür be, şükür be. Sizin şansınıza bundan sonra hep artıları sizinle basıyoruz. Ana taş eklemedik ya lan. Yani çok sinirlendim orada ben bir ara, fark ettiniz değil mi? Çok sinirlendim de taş eklemedik biz bunu. Naneyi yedik, şimdi daha çok zarara gireceğiz. Neyse neyse alıp geleyim. Bakalım canavar tekte geçecek mi acaba? Kırıldı. Çok kötü yaptık. Amatörlüğümüze geldi. Çok sinirlendim, amatörlüğüme geldi. Allah'tan bir tane taş, taş sandık kağıdım var da bu da geçmiyor yani. Geçti, en azından bir tanesinden kurtulmuş olak kankam. Hadi hadi reisim. Bu da kırıldı. Bir tane vardı arkadaşlar. Bir tane vardı, geliyor. Güzel güzel güzel. Bir tane attım arkadaşlar kayıtsız. Şimdi dedim ki sizin şansınızı çok kullandık. Sizin şansınız gitti. Onu ben hemen fark ettim böyle. Bir tane kayıtsız attık, geçti. Şimdi buna da tek atarsa eğer sen kavrama, onu her türlü geçiririz. Bak buna tek at. İşte bunu yapma. Bunu yapma. Tamam. İkiye tek at. Sen artık bundan sonra, sen bundan sonrası fark etmiyor. Atsan da atmasan da canın sağ olsun. Şimdi biz nasıl bulacağız? Taş kanadı temizleme, taş sandık temizleme bir şeyi bir şeyi. Kimden çıkıyor ki o? Bir bakayım bir geleyim. Ve maden bulduk arkadaşlarla. Madencilik çok zevkliymiş ya. Bir de benim madenim beşinci seviye ya. Bilmiyorum çok mu çıkıyor acaba? Hemen attı bir tane on altılı. Belki bir iki yüz yaparsak deneyebiliriz. Bakalım. Güzelmiş ya, ben zevk aldım ha maden kazarken. Uçan kedi attı. Bana da at bir tane. Arkadaş attı sağ olsun. Arkadaşlar arkadaşım attı. Kavrama geçer. Kavramasın sen, nasıl geçmiyorsun ya? Hadi öldürücü geçsin. Öldürücü geçti bari. Güzel, bakayım bir başka var mı diye sorayım. Tüh ya. Kavrama da geçe hediye olurdu. Dostlar buraya gelenler diyeceksiniz ki lan Emre niye buraya geldin, arkadaşın çarşıya gelemedi mi? Sen ben size söyleyeyim. Ben normalde size söylememiştim dostlar. Çünkü ben çok farm yapamıyorum yani. Girdiğim farmı zaten görüyorsunuz. Tek jotun kesebiliyorum. Bir de işte metin farmıdır, ticarettir, E T P'dir. Hani düşük bütçeli arkadaşlar. Ne yazık ki farm dönebildiğim için sizlere yeri erken söylemek istemedim. Yanlış anlamayın sakın. Yoksa ben sizlere söylemek isterim ki bu benim yararıma gelir. Çünkü izleyicim artar, izlenme atar. Birazcık bait atarız böyle clickbait. Güzel olur yani, daha fazla izlenirdik ama dediğim gibi <clears throat> kusura bakmayın sesim hala gidik. Yani dediğim gibi arkadaşlar işte böyle çok alternatif olmadığı için dostlar söylemek istemedim ama artık sen söyleyen yayıncılar oldu, YouTuber'lar oldu arkadaşlar. O yüzden ben de söylüyorum. Bagjama dostlar Nefrit Körfezi'nin sol en üstte çıkıyor. dokuzdan bire kadar çıkıyor. Akşam dokuzdan bire kadar çıkıyor. Her beş dakikada bir atıyor. Akşam dokuzda her C'yi atıyor. birden altıya kadar her C'yi atıyor arkadaşlar. Onun hariç söyleyeceğim bilgi var mı sizlere? Diyelim ki C bire attıysa beş dakika, bir daha C bir arkadaşlar hemen gelmiyor.
En az on dakika on beş dakika sonra geliyor. Yani C bire attıysa diğer iki, üç, dört, beş, altıda arkadaşlar arayın. Eğer ikiye attıysa bir, üç, dört, beş şeklinde arayın. Başka da vereceğim tüyo yoktur. Burada hepimiz görüşürüz. Buraya gelenler olursa bana P M atsın ama. Kanka yanına geldim, videonu gördüm de diye geldim diye atarsa sevinirim. Teşekkürler. Devam edelim. İşte kafasızlıktan, kafasızlıktan, kafasızlıktan dostlar bunları yapmak zorunda kalıyoruz. Kafasızlıktan ne yazık. Ama olsun, aynı zamanda içerik de olmuş oluyor değil mi? Öyle öyle dostlar ama tabii ki yani şu an ben güzelim paramı niye harcamak zorunda kalayım? Çok içim gidiyor para harcayınca. Şöyle yirmi dörtlüsü otuz iki M, on birlisi on M daha ucuza geliyor. beşlisi altı M. Deniz kızı sandı. Buradan taş sanatı istiyorum bak. Karbon fiber istemeyen tek insan belki benimdir. Vurduk vurduk. Oltanın bir şey geldi. Vurduk. E hadi ama ya bir taş sanatı ver gülüm ya. Yapma gözünü seveyim. yüz K verdin. Ne yapayım yüz K'yı? yüz K verdi gene. Cesur pet. Protein lokması. Protein lokması. Yabani pet. Protein lokması. Oltanın sapı. Her şeyini verdin. Bir karbon fiber de ver ama yani çaktırmadan da. Hah, taş sanatı yaşa cansın. Hadi oğlum oyunum be. Şunu tekte geçirmek gerek. Vallahi bak artı yedi denemek istemiyorum ya. Hadi be oğlum oyunum. Hadi be oğlum oyunum. Vurduk, geçti mi? Kırıldı, yapma. Yapma bunu, yapma işte. Bir tane demircim var. Sandukam var. Geçerse de otuz S T R daha alacağız. Ee, vallahi saldırı hızı yükselecek. Artı yedi olacak. Titan dioksitlerin fiyatına bakılır. Paramız da var. Çok uçuk değilse çok uçuk. Gerek yok. Hiç gerek yok artık. Ben bunu gideyim bir biraz daha deniz kızı alayım geleyim. Hadi bakalım bismillah dedik arkadaşlar. Şöyle birazcık ekrana yakınlaştım. Vurduk protein lokması. Yani bir karbon fiber de versen ne güzel olur yani yancıktan. yüz K, yüz K Şebnem verdi. Rastgele. Ah, taş sanatı çok güzelsin. Karbon fiber harikasın. Taş sanatı harikasın. Karbon fiber harikasın. Kusuma parçamani. Harika ötesi oldu. Hem iki tane taş sanatı aldık hem iki tane karbon fiber aldık. Hadi bir tekte geçir. Hadi bakalım bir tekte geçirdim mi? Tekte de geçirdi. Taş sanatımız da bize kaldı. İki tane de karbon fiber aldık temiz. Valla yüzümüze güldü oyunum. Karbon fiberin fiyatına bakalım şöyle beraber hemen. Hızlısından karbon fiber dedik. Bugün ne cumartesi, yarın arkadaşlar cumartesi bunların fiyatları uçar. altmış M, altmış M, yüz yirmi M. Buradan da zararımızı çıkarmış olduk aynı zamanda. Güzel oldu. Hem silahımızı yaptık hem de arkadaşlar karımızı da etmiş olduk. Şunu da bir hemen bir tane alayım geleyim açayım. Bunları hemen bir tane şöyle otuz dört emiş. otuz dört ortalama pardon. Havalı çelik alıyoruz. bir buçuk on arkadaşlar. Bedavaya aldık. Geldik bakalım. Arkadaşlar geldik. İlk defa bıraktım ben artı yediyi. Umarım geçmiştir. Abi nasıl eklenemedi? yüzde yetmiş ihtimal ya. Dostlar şöyle üç won yetmiş M'den C kardeşimizden on sekiz emiş kuşak aldım. Şöyle on ateş, bir K P, beş I P absorbe, artı dokuz kaplan plak arkadaşlar. Aldım yetmiş beş M'den. Şu anda zaten beş efsunlar gördüğünüz gibi bir won otuz beş M'den başlıyor. Bu hem on ateş hem de I P absorbesi hem yanı var. Evet canlar, gene aynı kendi kuşağımı yapıyorum. Kendi kuşağımı biliyorsunuz ki bir tane bilezik satmıştık on beş won arkadaşlar. yedi won'du bir piyasa altıydı. Onu almak için dostlar satmıştım. Gene aynı kuşağımı kendim yapıyorum. Bu da beş won elli M, beş won kırk M, beş won yetmiş M tekabül ediyor aynı fiyattan. Zaten ben beş won yetmiş beş M satmıştım. Evet arkadaşlar, Happy Hour varmış. E, Happy Hour'da da bir üç bin hep yüklenir dedim. Valla yani giriyor, bayağı giriyor arkadaşlar. Yüklü miktarda giriyor. Hayırlısı, hayırlısı, hayırlısı. Aramızda sekiz wonluk bir satış olmuş. Yakut küpe büyük ihtimalle. Aynen. Yakut küpe gitmiş arkadaşlar. Güzel. altı won almıştık. Bayağı önce almıştık ama sekiz won'a satılmış. Hayırlısı o zaman. Şu anda Yakut küpeyle işimiz yok. Yakut küpeyle arkadaşlar Yohara'da işimiz olacak ama orada da şeytana ihtiyacımız olmayacak. Yarı insana ihtiyacımız olacak diye biliyorum. Tam emin değilim. Yohara hakkında çok bir bilgim yok. Sizden desteklerinizi bekliyorum dostlar. Bana oyundan, Discord'dan veyahut da YouTube yorumlarından işte kral hani bak Yohara için Sura'ya bunlar gerekir derseniz çok sevinirim. Teşekkür ederim şimdiden destekleriniz için. E tabii ki on üç M para oldu şimdi. E bu da satacak arkadaşlar. Bu da bir nereden baksanız beş won vardır. on sekiz won arkadaşlar. Onun harici Zodiac kılıcımız en kötü ihtimalle bir gitse on iki, on üç, on dört, on ne demiştik? on sekiz, yirmi sekiz wonlar var. Bu gitse on dokuz won. Şunlar gitse arkadaşlar yirmi beş won bir paramız var. Güzel bir paramız var çok şükür. Şimdi üç tane efsun nesnemiz burada var. Bir tane bağlımız var şurada. Nerede bağlımız? Heh, bağlımız da burada arkadaşlar. Bir tane cennetin gözü kolyemi yapsak diye düşünmedim değilim yani arkadaşlar. App'le. Yapılır mı? Bir bakayım geleyim. Şöyle beş efsunlar dostlar yedi won yirmi beş M. Şöyle üç efsun dört won yetmiş beş M. Düzleri dört won elli M. Yani üç efsun için şu arkadaş bizden baya fazla para alıyor. O yüzden ben bunu alayım. İnşallah arttırma bizi çok üzmez derken tamam, bir yangımızı çevireyim geleyim. Hadi bakalım görelim. Şöyle bir de bir yaptık. Güzel. Hemen bir soluma çektim. Geçmedi. Demek ki sağda durması daha önemliymiş. Şöyle bunu da geçir. Çok güzelsin. üç efsun arkadaşlar hallettik. Şurada da kusama küremiz var. İnşallah şöyle on E P tekte mi geçti? Yani tekte geçti. Öyle on kritik on E P diyorum. on kritik bir K E P çok zorlamam. Bak hadi oğlum oyunum. Vurduk. beş kritik bir K E P geldi lan bağlıyla. Oğlum beş kritik bir K E P geldi lan bağlıyla. Kalır lan bu. İyi para eder hatta. Bakalım bir fiyatına. Oha bağlıya bak. Bağlı efsun. Adamsın. Adam adam bakalım bir gelelim. iki K E P on kritik, iki K E P beş kritikler, pardon yanlış olmasın dostlar. on won kırk dört M. Şöyle başka on kritik on iki won. beş kritik bir buçuk K P on iki buçuk won. Ee, şu var on üç won. Satıyorum bakalım inşallah gider. on won'dan giderse. Hatta ben şöyle on bir won iyidir. on bir won'dan bir koyalım. Duruma göre ekleme, çıkarma, yükseltme, azaltma yapabiliriz. Veyahut da takas yapabiliriz. Şöyle biraz da titan kalkan denemek istiyorum. bir won kırk dört M arkadaşlar. Aldım. Çok atmayacağım. üç üç tane atacağım. Bir de maksimum kendim sekiz tane atacağım arkadaşlar. Yani sersem yanına bir güzel blok, zeka, şeytan, hayvan, Hepsi olur. Vurduk. beş yarı sekiz zeka geldi. Yarı da lazım. yirmi de hayvan geldi. on ork geldi ama bizim iş görmez. Şöyle ağır oluk da olur bu arada. Ağır oluk da olur. Ağıra geldi. Ben alamadım ne yazık ki. on hayvan bu kötü geldi. Ben bir sekiz tane alıp geleyim. Ne yazık ki dostlar ben Avro gününde evde değildim. Yani bilgisayar başında değildim. Ondan dolayı alamadım. Blok geldi. Şurada atalım tekrar. Şurası uğurlu gelmişti. Şurada atalım tekrar. Yerini değiştirmeyelim. Vurduk. yirmi şeytan. yirmi ölümsüz iş yapmaz. Şunu vurduk. Aslında sekiz çeviklik mi vardı orada? Yapabilirdi. Vurduk. on beş blok. Yok gelmedi. Geçelim. Son dörtlü alacağız. Son dörtlü alacağız dostlar. Şöyle alalım sizinle beraber. Çok zorlamak istemiyorum. Zorlayınca gelmiyor. Dediğim gibi artık olabildiğince kumarı en aza indireceğim. Kumarı en aza indireceğim. Şöyle bakalım. Titan kalkanını şuraya alalım. Şuradan vuralım. Şeytandır, yarıdır. Hepsi kırıktır. Olmaz. Vurduk. iki kant yank düşürme yirmi. on iki çeviklik. Olmaz. Vurduk. on iki çeviklik kötü. Vurduk. Baya kötü geldi. Biz bunu geri aldığımız fiyattan atalım arkadaşlar. Uğraşmayalım daha fazla. Son dörtlü daha alıyorum. Onun sebebi de zaten şu hep oradan gelmişti. Tamam. Son dörtlü daha aldık. Onu köşeme sıkıştıracağım. Köşemi biliyorsunuz ki benim şöyle dördüncü envanterin en sağ köşe benim köşemdir. Burada güzel efsunlar geliyor dostlar. Şu şekilde bakın on numara bir efsun geldi. Vurduk. on iki çeviklik blok filan geldi. X bonusu geldi ama bir şeytan yirmi olsa on numara olurdu burada. Lan sersem var gibi gördüm de sersem yokmuş ne yazık ki. Sonuncuyu vurduk. Aha da sersem on iki zeka üç yarı. Oh oh. Güzel. Bunu ben kullanırım. Bunu ben kullanırım. Benimkinde ne var? on iki zeka. on iki zeka arkadaşlar S T R'yi deli attırır. altı yüz altmış. altı yüz altmıştan yedi yüz beşe çıktı. kırk beş S T R tekabül ediyor. Çok güzel oldu. Ama bunu nasıl artı sekize basacağız? Evet, artı yediye geldik. Artı yediye tek atabilecek miyiz? Beyaz incim vardı arkadaşlar. Dünden çıkan artı yedi. Artı yedi ol tekte. sekiz denenir mi? Denenir ya. sekiz denenir dostlar. yüz yirmi beş S T R veriyor. Şu anda doksan yedi S T R veriyor. Beceri arasına karşı koymamız iki yükseliyor. sekiz olursa tekte harika ötesi bir şey olur. Uf. Hadi oğlum artı sekiz. Hadi oğlum artı sekiz. Dostlar ben vurdum bakmadım. Ben vurdum bakmadım. Şöyle kapadım. Siz gördünüz. Hadi inşallah be. Şöyle bir gerilelim. Parlıyor ama tabii ki parlayacak. Yanlarsa da zaten parlamış olacak. Şu benim artı sekizden kalkanımı taktım. Defansıma baktım altı yüz yirmi üç. Eğer bunu takarsam altı yüz yirmi üç olursa gene yükselmiş. Yani artı sekiz olmuş oluyor. Şöyle bak, gözümü kapadım bakmadım. Taktım sanırsam. altı yüz yirmi üç olmuş. altı yüz yirmi üç olmuş. Tekte artı sekiz. Bu. Bu. Bu parayı nasıl katladık bak. Bak nasıl katladık parayı, izle, gel buraya gel. Artı sekizler şu anda sekiz won artı sıfırdan artı sekize sadece bir buçuk won harcayarak geldik. O zaman o da ay işine gitti. Şöyle yirmi şeytan sersemliler arkadaşlar on won. yirmi şeytan sersemli on won. Bizimkinde ne var? on ork var. Yani bu da sekiz buçuk won. sekiz won yetmiş beşe mi atarım arkadaşlar bunu. Zaten Çok temiz bir katlayış oldu. Hadi sekiz won seksen dokuz M olsun. Çok güzel katladık. Harbiden çok güzel katladık. Dostlar şöyle Nord kardeşimizden on beş rüzgar, on şimşek, otuz S T'li bir tane kara büyü zırh alıyoruz. Onun da para ihtiyacı varmış. Hem onun işi görülür hem de biz de birazcık buradan para kazanmış oluruz. Şöyle yirmi M daha vereyim. Pardon on M daha vereyim. bir won yirmi M aldık. Sonra bir tane şöyle artı sekiz cennetin gözü bilezik alacağım. Çünkü artı dokuzlar çok pahalı yani. Şöyle gene aynı yere aldım arkadaşlar. birde bir dedi. ikide iki dedi. Yapma hadi bunu geçirmen lazım. İşte bu kötü oldu yani, bu bize üç yüz E P mal oldu arkadaşlar. üç yüz hep gitti valla. Bir tane geçir en azından elimizde kalsın, bak yapma. Heh, güzel, tamam, iki tane kaldı. Evet şöyle bir tane de bağlı efsun çıktı arkadaşlar balıktan. Bakalım vurduk. on rüzgar, bir K P, beş I P absorbe geldi. Valla bağlı efsuna göre gayet aslında çok güzel bile hatta yani bağlı efsuna göre, ama bizim işimize yaramaz. on beş ateş, on I P, üç I P absorbe, on hayvan. on beş ateş, on şeytan durulur mu acaba? Bir bakayım fiyatına şunun da şu şekilde geleyim. Yok dostlar ya, bu şekilde gideceğini düşünmüyorum. Değiştirdik. on beş büyü geldi. beş I P absorbe, ah bir de şu on beş büyünün yanına bir rüzgar falan vereydin. on beş büyü ne yazık ki işimizi görmez. altı rüzgar verdi. Vurduk. on şeytan kötü. Bir dörtlü daha atalım. Bu arada ben arkadaşlar levelde kastım şöyle Z Ç'de bir saatte üç tüp doldurdum. Onu size göstermedim sizleri sıkmayayım diye. dört tane daha aldık. Vurduk bakalım. on rüzgar geldi. Bir K P geldi. altı şeytan geldi. Ne yazık ki iş görmez. Vurduk. Çok kırık yani. Bu da çok kırık. Şöyle vurduk. on büyü, on beş rüzgar. on büyü, on beş rüzgar, on ateş. Yani on beş rüzgar aslında on beş, on büyü değil de on beş büyü olsaydı dururdum en azından. Ben kasılırken işime yarardı ama bu da baya kötü geldi. Neyse son bir dörtlü daha alalım. Belki titan kalkan gibi son dörtlü yüzümüzü güldür. Eğer ki güldürmezse dostlar şu an dört olmuş. Vurduk. Çok kötü geliyor arkadaşlar. İnanın ki çok kötü geliyor. on beş büyü geldi. Bir K P geldi. beş delici, on şimşek geldi. Son efsun. Bismillah dedik, vurduk. Bu bayağı bayağı kötünün kötüsü. Evet şöyle jotun keseceğiz bakalım. Hasarımız ne kadar yükselmiş dostlar. Bir bakalım sizinle beraber. Şöyle jotun hasarımız sekiz buçuk arkadaşlar. Evet sağ olsun kardeşlerim arkadaşlar. Ben kestim de jotunu tam sandık verdiler. Buradan kendilerine teşekkür ederim. Bir de bakın iyi izleyin. sekiz on seksen dokuz M. Arkadaşlar şöyle üzerimize alalım. Gene on üç wonlara çıkmış bulunmaktayız. Startı basalım dostlar. Bakalım ne kadar şanslıyız, ne kadar şanssızız. beş tane aldım arkadaşlar. Tanesi yirmi M'den, artı basmalarda bir yirmi M falan gitmiştir maksimum. Bakalım. Şöyle en azından en azından iki tane artı sekiz alırsak arkadaşlar çok güzel oldu diyecektim. Bir tane daha ver bu oyunun be. Çok güzelsin be. Bunu da verdim mi? Bunu verme dostlar, birini ayırıyorum, birini basıyorum. Birini ayırdık. Bu bizim şu an maliyetimizin eşdeğer arkadaşlar. Bu da geçerse mükemmel kazanç. İşte buz küresi artılı mı aldım ben onu bilmiyorum. Bakayım bir. Güzel artılı almışız. Uzuncana bastım. Umarım ki üçüncü envanteri geçtiğim zaman iki tane cennetin göz ışık golü görürüz. Kapadım.
Şöyle bastım. Büyük ihtimalle yanda sizden gördüğünüzde. Ya işte bir ümit yani. Bize ne yapalım böyle ya arkadaşlar. Basıyoruz işte. Şurada bir tane daha. Yok yok, ne yazık ki yok. Bunu da basayım mı sizin için? Tak tak. Anasını satayım, basmayacaktım onu ya. Hadi sizin için bastım bunu var ya. İki tane artı sekizden bir tane verirdi aslında ya. Çok da olsun. Zevkliydi, zevk aldım. Kalbim hızlandı azıcık, güzel oldu. Evet canlarım, ciğerlerim, hemen şöyle gelelim pazarımıza. İtem satışlarımız olmuş. Alalım itemler üzerimize. Paramızı daha doğrusu. Şöyle dört won yüz emli arkadaşlar bir fiyat paramız olmuş. Arkadaşlar bir won seksen beş eme şöyle bir, bir tane efsun atmalık. Efsun atmalık dostlar alıyorum. Son dört tane atacağım. Son dört tane atacağım arkadaşlar. Ondan sonra bu parayı da full ticarete dökeceğim. Şu anda çünkü yapabileceğim en mantıklı hareket ticaret yapmak olacaktır. Oyunu kapatıp açayım. Şimdi diyenler olacak ki e, lan Emre geldin buraya video attın. Neyse artık videonun dakikasını şu an bilmiyorum, on beş yirmi arası bir şeydir. E video attın, üç tane jotun girdin diyeceksiniz. Yok, dört tane girdim. Birisi ben size göstermedim. Kendim açtım. E arkadaşlar video montajlıyorum. Video çekiyorum. Arada sırada yayın açıyorum iki günde bir şuralar. E kendime de zaman ayırıyorum dostlarım. Uzun sürüyor yani, ondan dolayı bu şekilde oluyor. Jotun sayımızı tabii ki de arttırmak istiyorum. Razador Defen'le girmek istiyorum ama e, ticaret de yapıyoruz aynı zamanda, işte oraya gidiyorum, buraya gidiyorum, geliyorum. İtem bakıyorum, item kovalıyorum. Bir sürü şey yapıyoruz yani dostlar. Evet, çok büyük farm olasılığımız yok. Zaten hep Jotun girdiğimiz için de biraz Jotun'u sıkıyor yani. Hep Jotun hep Jotun olmuyor. Şöyle yirmi beş buz geldi bu arada. Ne geldi? on beş toprak geldi. Çöl geldi. Böcek geldi. Gelmedi güzel bir şey. Şöyle vurduk. Yarı insana karşı güçlü beş böcek B yok. Bize yirmi beş buz lazım. Zodyak yirmi, düşüş altı olmaz. Savunma dört, çöl yirmi, bıçak sekiz. Şöyle bir dörtlü daha aldık. Hemen bir ikinci envanterimize gelelim. İkinci envanter yüzümüzü güldürmüştü can cihazımız. Şöyle bakalım arkadaşlar. Şimdi savunma dört, buz yirmi beş vereceksin. Savunma üç, bayılma beş, karanlık verdin. Buz değil, buz buz pardon buz. Yani savunma kalsın, buz ekle. Savunma beş, böcek otuz. Savunma beş, böcek otuz. Buz ver lan. Savunma iki, yarı insan. Bu hepsi kırık ya, bu olmaz. Böyle son sekizde aldım. Daha da fazla zorlamak istemiyorum. Yani yirmi beş buz olur. yirmi buz olur. Of of. yirmi beş buz, yirmi beş toprak. Of. Güzel güzel. Kaldı. Kaldı bu dostlar. Bu kaldı. E şimdi biraz zayıf sunalım bari. Biraz zayıf sunalım. yirmi beş toprak ne kadar yarar hiç bilmiyorum. Hani yalan atmayayım size, burada şov yapmayayım. yirmi beş toprak ne kadar yarar şu anda Yohara için hiç sıfır bilgim var Yohara'ya. Yorumlarınızı bekliyorum bu arada dostlar Yohara için. Şöyle bir tane daha alalım değişmelik. Aa, hocam beş savunma verdin, otuz böcek verdin. Hocam geçtim bunu. yirmi beş buz geldin bir tane daha. yirmi beş buzun yanına güzel bir şey getirsen okeyiz de yirmi beş buzu da okeyiz bu arada. Bir bakayım yirmi beş buzların fiyatı ne kadarmış. Evet, şu anda en kötü buzun gücü yirmi beşli dostlar. dört won kırk dört M'den başlıyor. Evet aldım aldım geldim aldım geldim de totem bozuldu ama. İşte money buraya geçince totem bozuldu.
Vurduk. dört savunma var. otuz böcek var. Çöl var. Kopuş var. Ya yirmi beş buzun yanına bir savunma arıyorum vallahi ya. İnanır mısın? yirmi toprak verdin. üç savunma, yirmi toprak, yirmi karanlık geldi. yirmi toprak, yirmi karanlık, kırık vurdum. Çift el kopuş. Son bir tane daha dörtlü alayım dostlar. Son dörtlü daha alayım. Zaten güzel katladık buradan. Yani beş savunma. Ah, on beş buz geldi. Sonra okyanus ayakkabısı alıyoruz. üç won yetmiş beş M'e alıyor. Zaten şu anda en kötü iki won'a var. Ondan sonra üç won yetmiş beş M benimki gelecek. Yani bizimki gelecek. Şöyle vurduk. Hepsi çok kırık geldi. Hepsi tam gelsen harika bir efsunsun. Harika ötesi bir efsunsun. on beş kılıç geldin, bir buçuk K P geldin. Olmaz, kurtarmazsın bizi. Şöyle vurduk, üç kritik ama hadi birazcık inandık attık. dört ok savuşması. Birazcık ayakkabı üzdü. Ayakkabı üzdü. Şu yüzümü çok güldürür gibi oldu, güldürmedi. Şu yüzümüzü güldürdü. Güldürdü. Bu da yüzümüzü tebessüm ettirdi. Tebessüm ettirdi. Şu yüzdü. Bir tek bu yüzdü. Yani üçe bir kazanmış olduk bu savaşı arkadaşlar. bir buçuk K P'ye üç tane güzel item gitti. üç tane bunu getiremedik. üç tane güzel item getirdik. Buna da bir yol çizeriz ya. Buna da bir yol çizeriz. yedi won'la paramız kaldı. Bunlar zaten bize nereden baksanız bir beş won desek tanesine on beş won. Ya da bir dört won desek. Yine yirmi won'lara çıktık Allah izniyle. Evet dostlarım, bu videonun da burada sonuna gelelim. Umarım video izlerken eğlenmişsinizdir. Arkadaşlar yorumlarınızı aşağıya bekliyorum. Yohara için ne yapmam lazım? Nasıl itemler lazım? Bu tılsımlar yararlı mı yararsız mı? Yorumlarınızı bekliyorum dostlarım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bir de buraya kadar geldiyseniz bir like'ınızı, bir abonenizi alırım. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.